Kimya Anne YouTube kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün gazların yayılma hızıyla alakalı soru çözümleri yapacağım. Ama öncelikle kısaca bir konuyu hatırlatmak istiyorum. Bakın efüzyon nedir, difüzyon nedir? Öncelikle bunları tanım olarak bilmemiz gerekiyor. Difüzyon gaz moleküllerinin başka gaz molekülleri içinde yayılmasıdır. Efüzyon ise gaz moleküllerinin küçük bir delikten yayılmasıdır. Yani difüzyon en az iki çeşit gaz molekülü olacak. Efüzyon için tek çeşit gaz olacak. Bu şekilde aklınıza ne yapabilirsiniz? Tutabilirsiniz. Şimdi Graham difüzyon yasasını kullanarak bütün sorularımızı ne yapacağız arkadaşlar? Çözeceğiz. Şimdi şöyle anlatayım. Bakın gazların hızı. Yani e, nasıl söyleyeyim? Bakın gazların hızı arkadaşlar sıcaklıkla doğru orantılı, molekül kütleleriyle ters orantılıdır. Bakın V X bölü V Y olsun. Bakın bu e, X gazının hızı. Bu da nedir? Y gazının hızıdır. Şimdi dedim ki molekül kütleleriyle ters orantılıdır. Şöyle düşünün. E, kilosu ağır olan biri mi daha hızlı koşar? Kilosu az olan biri mi daha hızlı koşar? Kilosu az olan daha hızlı koşar değil mi? O yüzden ne diyeceğiz? M A'larıyla ters orantılıdır. O zaman Y'nin M A'sını yukarıya yazacağım. X'in M A'sını aşağıya yazacağım. Ters orantılı olduğunu söyledim. Bakın sıcaklıkla da doğru orantılı. O zaman sıcaklığı X'in doğru orantılı olduğu için yanına, e, Y'nin sıcaklığını da buraya yazacağım. Ve bunu ne yapacağım arkadaşlar? Karekök içine alacağım ve bütün sorularımı bu formülden çözmeye çalışacağım. Şöyle söyleyeyim. Bunlar molekülün hızıdır. Molekül hızı, molekül kütleleri, molekül kütleleri. Bu ise sıcaklıktır diyoruz. Formülümüzü de aldıktan sonra ne yapacağız? Ee, devam edeceğiz sorularla. Şimdi bakın en basit sorumuz bu. Kolaydan zora doğru gidiyorum. Helyum gazı ile S O ikinin aynı koşullarda yayılma hızlarını kıyaslayınız. Şimdi bakın V helyum bölü V S O iki diyelim. Bakın formülüm buydu. Önce bir formülümüzü yazalım. Helyumun hızı bölü S O ikinin hızı. Tam tersi yazabilirim, fark etmez. Şimdi M A'larla ters orantılıydı. O zaman S O ikinin M A'sını buraya yazıyorum. M A S O iki bölü helyumun M A'sını da aşağıya yazıyorum. Tam tersi, ters orantılı olduğunu söylemiştim. Bunu karekök içine, içerisine alıyorum. Hocam neden sıcaklığı yazmadık? Formülde bir de sıcaklık vardı. Bakın sıcaklığı yazmış olsaydım bu şekilde olacaktı. Ama bunu kullanmıyorum. Çünkü aynı koşullar demiş. Demek ki sıcaklık burada nedir? Sabittir. Sıcaklığın sabit olduğu durumlarda formülde sıcaklığı yazmaya gerek yok arkadaşlar.
Evet, o zaman hemen yapalım. V helyum bölü V S O iki ne diyeceğim? M A S O iki neydi? altmış dört. altmış dört bölü dörtten karekök içerisine alıyorum. Kaç geldi? on altı. O da eşittir. Ne oldu? dört oldu. dört bölü bir oldu. Yani şöyle söyleyeceksiniz. Helyum dört katında ilerlerken e, S O iki daha bir kat yol alacak da diyebiliriz. Yani helyumun hızı S O ikinin hızının dört katıdır. Bakın dikkat ediyorsanız helyumun M A'sı dört olduğu için, helyum daha küçük olduğu için demek ki nedir? Daha hızlı hareket eder diyoruz. Evet, böyle bir basit bir örnek yapmıştık. Şimdi örneklerimizle devam edeceğiz. Şimdi bakın M muslukları aynı anda açık, açılıyor. Gazlar hangi noktada karşılaşır diyoruz. Şimdi şu şekilde hemen hızlarımıza bakalım. Yine V helyum bölü V C H dört yazayım mı? Evet. Karekök içerisinde tam tersini yaptım. M A C H dört bölü M A helyum dedik mi? Evet. Sıcaklık var mı arkadaşlar? Sıcaklığı formülü yazmama gerek yok. Çünkü her ikisinin sıcaklığı sabit. Sabit olduğu için kullanmamıza gerek yok. Hemen M A C H dört nedir? on altı. on altı bölü dört karekök içerisinde dört, iki oldu. O zaman bakın helyum iki adım ilerlerken daha C H dört ne yapacak? Bir adım ilerleyecek. O zaman hemen geliyorum. Bakın helyuma iki adım attırdım. Buraya geldi. Sonra C H dörde bir adım attırdım. Buraya geldi. Ondan sonra devam edeceğim yine. Bakın iki adım attırdım helyuma. Buraya geldi. Bir adım attırdım C H dörde buraya geldi. Bakın hangi noktada karşılaştılar? Gördüğünüz gibi D noktasında ne yapar diyoruz? D noktasında karşılaşır diyoruz. Soruların mantığı bu şekilde arkadaşlar. Evet, devam edelim. Bakın şu tarz bir sorumuz daha var. Bu sefer e, metre demiş. Gazlar aynı anda serbest bırakılırsa H iki gazından kaç metre sonra karşılaşırlar diyor arkadaşlar. Şimdi hemen yine ne yapıyorum? Dikkat ettiyseniz hız sorularında yine V H iki bölü V C beş H on iki eşittir M A C beş H on iki bölü M A H iki diyorum. Dikkat ettiyseniz sıcaklıklarım yine sabit. O zaman direkt yapıyorum yetmiş iki bölü. Yalnız H ikinin M A'sı iki tane hidrojen olduğu için ikidir. Karekök içerisinde otuz altı bölü, karekök içinde otuz altı. Buradan ne geldi arkadaşlar? altı bölü bir geldi. Yani H iki altı kat ilerlerken daha C beş H on iki kaç kat ilerleyecek? Bir kat ilerleyecek. Yani şöyle düşünelim arkadaşlar. Buradan bu bir adım geldi diyelim. Bu da buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı adım gelecek şu şekilde. O zaman bunun adım sayısı toplamda yedi adım olmaz mı? Evet. Yani yedi adım. Bakın yedi adım.
yedi K diyelim. yedi K neye eşitmiş? dört yüz yirmiye eşitmiş. Buradan K kaç gelir arkadaşlar? altmış gelir. Yani her bir aralık altmış olmaz mı? Evet, her bir aralık altmış olur. Bana ne diyor? H iki gazından kaç metre sonra karşılaşırlar? Bakın şuradan altı adım atıyor H ikiden sonra. O zaman altı K'dan altı çarpı altmıştan ne diyeceğiz? üç yüz altmış metre sonra karşılaşır diyoruz. Sorumun cevabı bu şekilde oluyor. Evet, umarım anlaşılmıştır. Devam edelim yine örneklerimizle. Bakın bu sefer sıcaklık devreye girdi. üç yüz Kelvin sıcaklıktaki oksijen gazının ortalama yayılma hızı üç yüz yirmi yedi derece sıcaklıktaki X gazının ortalama hızına eşittir. Buna göre X gazı hangisi olabilir diyor. Şimdi arkadaşlar yine formülümü yazayım. Bakın V O iki bölü V X dersem M A X bölü M A O iki çarpı T O iki. Bakın sıcaklıkla doğru orantılıydı. Çarpı T X desem karekök içinde olur mu? Olur. Şimdi M A X bir de ne diyor bana? Eşittir diyor. Bakın ortalama hızlar birbirine eşitmiş. Şimdi bu ikisinin hızı birbirine eşitse, örnek veriyorum, bu beş ise bu da beş olsa bir olmaz mı? Evet. on. Bu da on olsa bir olmaz mı? Evet. O zaman şurası bire eşit oldu mu hızlar? Evet, bir. Şimdi M A X'i istiyor zaten. M A X'i bulursam buradan hangi gaz olduğunu bulabilirim. T O ikiyi bulalım. üç yüz Kelvin bölü M A O iki nedir arkadaşlar? on altı on altı otuz iki çarpı üç yüz Kelvin. Ee, şu kaç? üç yüz yirmi yedi. Bunu Kelvin'e çevireceğim. Bakın gazlarda santigrat dereceyle işlem ne yapamıyoruz arkadaşlar? Yapamıyoruz. üç yüz yirmi yedi artı iki yüz yetmiş üçten kaç gelir buradan? altı yüz Kelvin gelir mi? Evet. O zaman buraya da altı yüz yazdım. Şimdi M A X'i bulacağım. Bakın burası iki. Ee, şuradan her tarafın karesini alsam burayı karekökten kurtarır mıyım? Evet. Peki bir eşittir M A X bölü otuz iki çarpı iki ne gelir arkadaşlar? altmış dört. O zaman M A X eşittir altmış dört oldu mu? Evet. Yani X'in M A'sı altmış dört. Peki bunlardan M A'sı altmış dört olanı buluyoruz. E, S O iki nedir? otuz iki artı otuz ikiden altmış dörttür. Cevabım nedir arkadaşlar? B şıkkıdır diyorum. Evet. Bakın bunu videonun başında belirtecektim. Şöyle söyleyeyim. Bakın bununla alakalı hem iki bin on sekizde soru çıktı hem de iki bin on dokuzda soru çıktı arkadaşlar. Yani aslında Ö S Y M'nin önem verdiği bir konu. Şimdi çıkmış sorulara sizle birlikte bakalım. Şimdi bana diyor ki sabit sıcaklık ve basınçta eşit kütlede alınan C H dört ve S O iki gazlarıyla ilgili. S O ikinin hacmi C H dördün hacminin iki katıdır. C H dördün difüzyon hızı S O ikinin difüzyon hızının iki katıdır. S O ikinin ortalama kinetik enerji C H dördünkinden daha yüksektir. Hangileri doğrudur diyor. Şimdi bakın, sabit sıcaklık ve basınçta eşit kütlede diyor. Şimdi öncelikle C H dördün M A'sı kaçmış? on altı. S O ikinin M A'sı kaçmış? altmış dört. Şimdi eşit kütle dediği zaman ben her ikisini altmış dört alsam, bakın bunun molü emini altmış dört alsam, bunun da kütlesini yani altmış dört alsam olur mu? Evet. Peki mol bulalım bakın buradan. N C H dört M bölü M A'dan altmış dört bölü on altıdan dört M geldi mi? Evet. Peki S O ikinin molünü bulalım. altmış dört almıştım. S O ikinin M A'sı da altmış dört. Buradan M geldi mi? Evet. Yani şunun molüne M mol ya da M demeyelim, belki kütleyle karıştırabilirsiniz. A diyelim. A diyelim. Bakın C H dördün molü, şuraya yazayım. C H dördün molü dört A mol. S O ikinin molü de A mol oldu mu? Evet. Peki hacimler e, neydi? Mollerle doğru orantılı olmaz mı? O zaman C H dördün molü S O ikinin molünün iki katı değil dört katıdır. O zaman bu ifadem nedir arkadaşlar? Birinci öncülüm yanlıştır. Şimdi hız. Hızı nasıl yapıyorduk? Bakın şu araya yapmaya çalışayım. V C H dört bölü V S O iki yani hızı M A S O iki bölü M A C H dört olmuyor muydu? Evet, yani altmış dört bölü on altı karekök içinde dört iki. O zaman C H dördün difüzyon hızı S O ikinin hızının iki katı oldu mu? Evet. O zaman bu ifadem nedir? Doğrudur. S O ikinin ortalama kinetik enerjisi C H dördünkinden büyüktür. Şimdi arkadaşlar bakın, sıcaklık sabitse eğer e, bizim kimyada kinetik enerjisinden ne zaman bahsedebiliyorduk? Sıcaklıkla. O zaman sıcaklıklar sabitse kinetik enerjim de nedir? Sabit midir? Ee, evet pardon, daha yüksektir demiş. O zaman kinetik enerjim sabittir. Bu yanlış. Çünkü sıcaklık sabitse kinetik enerjiler de nedir? Sabittir. O zaman cevabım nedir? Yalnız ikidir diyorum. Evet, devam ediyorum. Aynı şartlarda yine bakın iki bin on dokuz A Y T sorusu. Bakın yine yaptığım tarzda bir soru. Aynı şartlarda helyum gazının difüzyon hızı X O iki gazının difüzyon hızının dört katıdır. X elementinin mol kütlesi kaç gram bölü moldür? Bakın hız formülüm çok basit. V helyum bölü V X O iki eşittir M A X O iki bölü M A helyum diyor muydum? Ters orantılıydı ve karekök içerisine alıyorum. Bakın Ee, bana ne diyor? Ee, helyumun e, hızı X O ikinin hızının dört katıymış. O zaman dört bölü bir desem olur mu? Evet. X O ikinin molekül kütlesini arıyorum bölü. Helyum kaç arkadaşlar? dört. Her tarafın karekökünü alsam dördün karesi on altı eşittir X O iki bölü dörtten. İçler dışlar çarpımından X O ikinin M A'sı altmış dört geldi mi? Evet. Peki X O iki altmış dört, yani X artı iki çarpı oksijen altmış dört olur mu? Evet. X artı iki çarpı on altı eşittir altmış dörtten. X eşittir ne geldi? otuz ikidir benim cevabım. Bakın çıkmış soru gayet de kolay bir soruydu. Rahatlıkla çözdük. Evet, devam edelim. Bakın üç yıldız atmışım bu soruya. Diğerlerine göre bir tık daha zor bir soru. on iki litrelik esnek balon S O iki gazı ile dolu olduğunda kırk saniyede boşalmaktadır. Aynı şartlarda üç litrelik esnek balon C H dört gazı ile dolu olduğunda kaç saniyede boşalır? Şimdi arkadaşlar bakın. Öncelikle yapmam gereken şey nedir? Bir kere difüzyon hızlarını bulmak. Şimdi V S O iki bölü V C H dört diyelim. M A C H dört bölü M A S O iki diyelim. Buradan ne gelir? on altı bölü, vermemişiz bu arada. C H dört on altıdır. S O iki ise altmış dörttür. Bakın on altı bölü altmış dört karekök içerisinde bir bölü dört karekök içerisinde bir bölü iki. Yani C H dört iki hızında ilerlerken S O iki bir hızında ilerliyormuş. Bakın şöyle şuraya yazayım. S O ikinin hızı bir, C H dördün hızı ise iki. Bakın hız, hızını yaptım. Şimdi arkadaşlar bakın saniye. Şimdi şöyle düşünün. Bir, e, araç ne kadar hızlı olursa o kadar çabuk yol almaz mı? Evet. O zaman ben hızla saniye ters orantılıdır diyebilir miyim? Hızla saniye ters orantılıdır. Yani C H dördün saniyesine bu sefer iki diyeceğim. Hızına da bir diyeceğim. Ama bana S O ikinin kırk saniyede boşaldığını söylemiş. O zaman S O iki kırk saniyede boşalırsa arkadaşlar, kırk saniyede boşalırsa C H dört onun yarısı, yani yirmi saniyede boşalmaz mı? Evet. Ama on iki litrede, bakın bu on iki litredeydi. Yani on iki litrede yirmi saniye boşalıyorsa ben benden istenen üç litrelik kap üç litrede X boşalır diyeceğiz. Buradan ne gelir arkadaşlar? X eşittir beş saniye diyeceğiz. Yani C H dört gazım beş saniyede ne olur? C H dört gazım beş saniyede boşalır diyoruz. Evet arkadaşlar, soru çözümleri, gazlarla ilgili soru çözümleri yapmaya devam edeceğim. Ee, Kimya Anne YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Ee, görüşmek üzere.